Özgür seni dövmüşler.
Ha, iyi patlatmış ama valla.
Kim dövmüş lan?
Sivil birisi. Yüzüne bir patlatıyor. Ama fena.
Elemanın suç dosyasını... Ulan ne oldu? Eleman 10 yıl önce iki çocuğunu uyurken öldürmüş.
Yuh.
Esrar satıştan tutuklanmış. Gasptan tutuklanmış.
Ya abi ne yapalım biz? Adamın şeyini be ya. Adam yapmış da abi, vurmuş adamı. <laughs> Vurmuş. Suç bu.
Suçlu adamın dışarıda olması.
Gelen var bu arada.
İki cinayeti var, 10 yılda çıkıyor.
Yine 10 yıl kalmış oğlum.
Yemin cezaevinde yönet.
Bu ne oğlum? Arkadaşlar hangi eve?
Fark etmez tarafına.
Buna sarıya. Evet dördümüz birden sarıya.
Sarı. Sarı sarı. Abi bunun yanı şeyi yok. Giriş yok. Ben kapıdan girerim abi.
Anam bu ne lan, ben atladım ya buraya.
Ananı avradım. Hayır. Beni almadın, beni almadın.
Oğlum ben kaldım ya lan burada.
İkinci kata çıkıyorum.
Öldüm, teşekkürler.
Ama Emir yani.
Bir
Emir yine aynı.
Aa, almıyor.
Çalmış.
Arkadaşlar bir tane molotofum var.
Başarılı.
C4 de aldım.
Başarılı.
Oğlum adam var lan. Adam mı geldi lan?
Yok be Emir be ya. İşte ben tutuyor.
Aşağıda silah var mıydı, tabanca falan?
cebine soktum acık 556 bırak edin ya.
Kim o? Al, bıraktım.
Oğlum silahım yok lan.
Ağzına sıçayım, bu ne ya?
Kömürler mi yazılmış?
Abi yamyam gibi ortalığı görüş şey yaptınız. Aldınız. Bitirdiniz. Atlayabiliyoruz mu buradan?
Ne biliyorsan ne vereceksin?
Nereye gidelim hocam?
Ben karşıya bilmiyorum.
Başlıyor. Şuraya binaya atladılar da.
Hadi gidelim.
Alamadan ses çıktı.
Ya!
Karşımızda ya.
Hangi karşı? Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ama lan benim topu.
Bak be. Tamam. Birisi bomba atmış ya. Bir bak şey
Kaç orası batacak.
Ay hoş. Aman koydum.
Kim attıysa onu.
Beni kurtarın. Help me. Oğlum ben nasıl öldüm ya o C4'e? Buradan öldüm ha.
Biraz tam adama duvara atmış abi.
Yok C4'ü atan benim.
Ya sen misin?
<laughs> Aşağı attım yani C4'ü.
Arkadaşlar bu
Ana.
Nerede o şerefsiz?
Ulan adam şeyi vurmadan düştüm lan.
Hayır. Hayır.
Ay çıktı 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 adam.
Bayılttım bir tane. Adam burada dışarıda. Ağaç var. Ağacın orada. Arkadaşlar dışarıda ağacın orada.
Öldü öldü.
Ya karşıda karşı. Emir orada o öldü Emir o. Ha.
Bir tane daha var evin içinde birinci katta. Bayıldı. Buradan geliyor.
Aşağı atlıyorum. Aşağı atlıyorum. Bravo lan Emir.
Emir Emir'i vurdu.
Var mı daha adam?
Var var. Evde lan evde oğlum evde.
Hangi evde?
Evden sıktı. <clears throat> Şu evde adam. Adam bu evlerin orada.
Öldü.
Tamam.
Bravo öldü. Hemen Ceyhun abi Gürkan sen al kaldır. Ben bu arada oyunu ben kendime yazıyorum. Teşekkürler. 6x var.
Ne yazarsan yaz.
İsteyen var mı?
Ne yazarsan yaz.
Önemli benim için.
Abi dur cebine soktum. Mini alalım. Yelem kırıldı benim ya.
Nerede ya şey?
Nerede kurtarma yeri arkadaşlar burada?
Yok ki. Her yer sis, her yer sis. İnanılmaz, inanılmaz sevgili seyirciler. İnanılmaz.
Aldınız mı Cihan abi?
Koruma yeri mi?
Ben aldım, kaldırmaya gidiyorum.
Tamam benim şu yukarıda yok ya. Yukarılarda bir yerlerde.
Adamın çipini ne yapacaksın Emir?
Adam çipini mi? Almadım ki. Başka 35 tane mermim var benim. Bu evi ben lootlamadım iyi ya. 8x sistem var mı? Oradaki 6x'i aldınız mı siz?
Ben aldım.
Tamam.
Burada 6x var. Diyecektim ama kimse almayacak.
Al oğlum al. Aganı alsana, cebine soktum.
Çantamda yer bakayım.
Oğlum çantanda yer olmayacak kadar nasıl bulut yaptın lan?
Ey her şey aldım.
<clears throat>
Her şey. Almadım bir şey kalmadı yani. Ne demek.
Gizli bodrum anahtarı aldım. Teşekkürler.
Mesela Gürkan çantası böyle. Kullanmadığı her şey içinde.
Ne neler var bak ben bilmiyorum abi. Ne oldu?
Emir'de çip var hala mesela.
Nerede çip ya? Aa, adamın çipini almışım amına koyayım.
Adamın çipi var hala.
Alttaymış o. Cihan abi kit al, atarım sana 3 tane.
Adamlar seni orada görmüş müydü Berkay ya?
Nerede?
Orada düştüğün yerde.
Gördü abi.
Ha gördü bir de.
Ha. Nerede düştüm yerde?
Ya 6x açacağım ya. Açıyorum ya.
Atma oğlum, aganı alsana, cebine soktum.
Adam kaç defa düştü?
Oğlum yok lan.
O işte senin öldüğün yerde beni gördü adamlar.
Bekle geliyorum.
Yapıyorum.
Aa, adamlar buraya geliyor mu?
115, 140. Bana tamam ya. Bir tane de sersemletici. Bandaj atalım bir tane yere.
Helikopterin beni bıraktığı yere bak. Adamların önüne düşüyorum.
Kar 98 benzeri Mosin. Ne Mosin var.
Oy Emir maalesef şey alıyorum ya.
6x mi?
Hepsi alıyorum.
Adamlar buraya geliyor.
Bana sıkıyorlar.
<clears throat> Geliyor.
Ses geliyor mu size?
Geliyor.
Nereden sıkıyorsun lan?
Rozhok tarafında galiba.
Oğlum bunlar her yere girmiş mi ya? Gökhan sen mi girdin lan buralara?
Arkadaş ben şu an okuldayım ha.
Tamam değil mi?
Tatile girmediniz mi daha?
Yok ya.
Yine al kit atayım. Kit enerji atayım. Sen
Kendi lootuma gideyim de.
kendini loot'ta da.
Senin loot'ta çok bir şey yok olmayabilir abi.
Adamlar da loot'ta.
Çok güzel yağmur.
Geldiğin yerden kapıdan atıyorum. 3 tane bundan atıyorum.
Biz buraya girmedik mi lan?
Bir tane bundan atıyorum. 3 tane bundan attım. Cenab alırsın buradan.
Tamam koy da alırız.
Kit attım. Ağrı kesici attım. Enerji attım.
4x falan isteyen.
Ananı avradını.
Ana, o kim lan?
Hoppa!
Bunlar
Berkay.
fişek mi buldun?
Berkay sıkıyor.
Adamlar burada.
Nerede oğlum adamlar?
Bak ağacın oraya.
Dağda dağda.
Araba geldi.
Araba geliyor.
Gitti. Arkadaşlar adamlar nerede?
Oğlum mavi işaretli bak.
Şurada. Sola geçti. Berkay sen buraya gelsene.
Dağda bak.
Geleyim.
Bence bizim Berkay'a gidelim ya.
Bence buraya gelin. Burası boş şu anda.
Ama tepende adamlar var.
Çatıda kimse yok oğlum. Dağda var. Dağ bu görmez ki sizi.
Donuyor benim şu an.
Arkamızda var herhalde ya.
Bence buraya kaçın. Fişek attı la.
Araba geliyor benden ama. Gene doğru geliyor ki.
Nasıl satayım kendini ben? Ha.
Bu adam akıllı 556 bulamadım ya.
Oy.
Oo.
Oo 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 oo.
Soldan soldan. Samet abi soldan gelsene buraya.
Adam şurada sarıda.
Ağacın arkası.
Dürbün falan yok.
<clears throat>
Heh, tamam.
Arkamızda da var ya.
Kulüp
Ah lan ben vuracağım.
Şu bodrum anahtarı.
şeydeki.
Bu arkamızdaki adamlar ne oldu be?
Onlar hala orada duruyor bu arada. Bana sıktılar bayağı.
Ana benim canım yarımmış lan.
Aha drop atıldı. Arkadaşlar drop geliyor. Arkamızdaki adamlara bakın. Aa arkaya düştü. Geliyorlar.
Lan öyle ya.
Yalnız o Cenab senin bayılttığın adamı öldürmemiz lazımdı ki ne?
Bir tane vurdum. Arka 3 vurdum. 3 tane vurdum. Düşmedi.
Ana oğlum mermiler nereye gidiyor lan öyle?
Arabayla gidiyor. Ya.
SP girelim. Arkamız gelecek ama bu arada bize ha. Ne oluyor?
Bakın ben.
Ne yapıyor?
Adamları ben bayağı sıktım arkadaşlar. Aracı tuzak kurdu.
Oy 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 oy. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Yukarı bak aldım. Benim olduğum taraf sen temiz bak.
Adamların arabası mı lan? Değil.
Seyfi ta şuraya doğru atacak ya.
Hoş.
Bodrum anahtarı var. Ev nerede?
O bitti galiba.
O.
Var mı ev?
Oğlum değil işte şey. Oluyor ya bunlarda.
Evet, tünel.
Ne?
6x var mıydı lan?
Almadı ki Bulgar.
Yok. Hayır oğlum, aldım ben kendime aldım.
Al.
Ulan cebine soktum, sen dedin ya almadı.
4x var mı Cenab-ı?
Var 4x'i.
Var, ben kendime aldım ya.
Al.
4x mi ate?
At at. M16 var zaten ya.
Aa! Şey indi. Buraya paraşüt indi.
Önümüzdeki evlere mi lan?
Evet evet. Paraşüt indi oraya.
Basan mı? Yeni abi.
Benim 3x'im yok ya.
Oğlum basalım o zaman.
Hangara mı indi Gürkan?
Burada bak, burası burası. He, Ankara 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 Ankara. Ankara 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 Ankara.
Ankara mı? Allah cezanı vermesin. Evi ne işi?
Evi
Adam.
Lan gitsenize lan.
Ana oğlum.
öldü mü?
Ölmedi.
Yo, mermi gitmedi ki daha adama hiç.
Nerede adam?
Dışarı çıktı.
Burada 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 galiba.
Eve girdi.
Gir gir. Atlıyor mu? Düş. Başka da mı var?
Okey, 6x 6x buyurun. 6x.
Lütfen gel.
Gürkan helalim var lan. Var ya komutan gibi davrandın ha.
Bazen görev geliyor işte. Bazen ulaşıyor yani.
Her zaman hazırlıklı olmayı nasıl başarıyorsun bilmem.
Evet, bu işler böyle.
Kim varmış bakalım arkamızda öyle sıkan delikanlı? Çok gürültülü bir oyun oluyor, farkındasınız değil mi?
Burada.
Buralarda bir şey var ama. Aa burada adam. Cen abi. Taşın arkasında.
Başka bir adam daha var. Abi ya oğlum bu ne lan? Adam bak bak bak. Adama sıktıktan sonra hareket ediyor.
Lan.
Lan bu ne lan? Abi bir daha ben bu silahı almayacağım ya. Yok mu? Mosin, Kar 90.
Seninki ne Emir silah?
Şey, mini.
Bakın bakayım size sıkıyor mu? Abi body shot mı yiyorsun anlamadım ki ya.
Ben silah arıyorum. Abi 3 kere sıkıyorsun adama. Yanlış anlama kardeşim de yani. Öl be yani.
Arkadaşlar bence arkamızda oynayalım mı?
Bence safe geldi. Teşekkür ederim.
Safe'e mi gidiyoruz? Adamlar tepede.
Dur dur. Dur ben şu silahı alayım bir dakika.
Bak yine ya.
Nerede? Şurada bir silah vardı. Heh. 5 at abi.
O şeyliği yıktım ha. Kamuflajcıyı yıktım.
Bir tane body yedi o.
Oy soldan geliyor. Soldan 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 soldan. Soldan soldan arkadan sıkıyorlar. Arkadan sıkıyorlar.
Bir tane daha yıktım.
Arkadan sıkıyorlar. Arkadan sıkıyorlar. Arkadan sıkıyorlar. Ananı avradını.
Bana başka bir yerden de sıkıyor.
Ananı avradını. Arkadan sıkıyorlar.
Bir tane öldü benim.
Ay bu ne lan? Nereden sıktılar?
Arkadan sıkıyorlar.
Geliyorsunuz mu? Şunlara doğru oynayalım. Oy evde adamlar var lan.
Vallahi ben çok fena yedim ha.
Evin çatısında şurada adam var. Sarıda. İki kişi öldürdüm ben. Sağ tarafımız müsait.
Nasıl görüyorsun lan hala?
Ah be! Hayır, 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 hayır.
Abi. Oğlum bunlar ben sıkarken geliyor anlamadım ya.
Oğlum çatıya sıkın lan. Çatıya çatıya.
Değil.
Lan çatıda adam çatıda.
Efendim hacım. Oldu gibi ama.
Ananı satayım ya. Şerefsize bak ya.
Ee,
Oğlum şeyde de var. Altta da var.
Bana sıkıyorlar ya.
Altta.
Ay, dur bakalım hacım sonra bir dakika. İşim var şimdi kapat be.
Ay safe geldi. Hayvan gibi vuruyor. Safe hayvan gibi vuruyor, koşun.
Adam şurada sağdan bakıyor. Ya siktir git ya. Ben safe'teyim. Beni şu anda kaldırabilirsiniz. Ama smoke'layın. Adam sarıda bakıyor. Adam açıkta. Dışarıdalar adamlar. Smoke'lamanız lazım burayı.
Düştü o bir tane dışarıda olan.
Berkay sana sıkıyorlar adam.
Bana sıkmıyor, bana sıkmıyor. Ben şu anda safe'teyim. Gelin.
Neysin kardeşim ya.
Anana avradını tepede var bir tane.
Gel Berkay be.
Çabuk bas bas bas.
Oğlum.
Tamam, yapacak bir şey yok. Tamam.
Gürkan hem çatıda bak mavide hem çatıda hem alt katında var.
Ay solda da var.
Gürkan.
Ben öldüm.
Öldü.
Ya of.
Havada sıktı ha.
Havada sıktı.
Ananı satayım. Lan aa ben aldım aldım onu.
Aldı aldı.
Ya düştü bir tane de.
Beni kaldırırsınız ama siz bilirsiniz.
Yani zor be, çok zor. Oraya geldi gerçi.
Ay Ceyhun abi.
Oğlum smoke atacaksın. Adam burada.
He, oraya geldi. Bir de daha bu taraftan da var adam.
Gürkan nasıl söyleyeceksin? Koş lan. Adam burada.
Susacağım be sen.
Ve buldum. Ne? Yemin ediyorum kaldırmıştı bak. Şimdi ölecek, benden bulacak.
Lan gel lan.
Benim arkasında.
Arkada.
<laughs> Beleş beleş.
Evin içinde lan. Değil mi? Ay.
Smoke mu yapıyor manyak?
Hayır hayır yapmıyor. Gürkan tek. Onunla olmaz o iş. Onunla olmaz.
Orada değil miydi o adam?
Allah Allah. Bu sıkıyor sıkıyor. Daha göstermiyor ha.
Ananı satayım ya. Nerede o ya?
Ceyhun abi canlı yayını.
Allah.
Ceyhun abi canlı yayını. Ceyhun abi.
Yok şeye bakıyorum mermiler gidiyor mu diye de.
Ya bu alemde tek boş ver.
Mermiler gitmiyor. <clears throat>
Bu alemde tek sen. Gel şuraya kurtar beni be.
Bir dakika.
Bırak ölsün Ceyhun abi.
Yemin okudum ben seni kurtarırken adamla göz göze geldik. Ben nasıl kaçtım ama
Adam sağa doğru gitmedi mi?
Sen orada kardeşim sen beni hemen başlasaydın beni kurtaracak.
Aa adam orada.
ben
Oy.
abi gel abi gel.
Ceyhun abi 10 saniye var, safe'e gir.
Yamanlar.
Aa bak her zaman aynı hata yapıyorsun. Birisini kurtardığın zaman sen ölürsün.
Evet. 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye.
Allah onu bunu bilmem ama beni kurtar.
Gürkan öldü ya. Safe girin, safe.
Ay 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 ay. Ay canım benim, ay canım benim.
Can basamayacak.
Basar basar.
Hemen normal bandaj bas, bandaj bas.
Cenab-ı.
Evde adam var, evde adam var.
Ay vurdum onu, vurdum. Vurdum onu, vurdum.
<laughs>
Onu vurdum bu arada.
Kesin vurdu ya.
Bitti mi oyun ben?
Orada tekmiş ya.
Yeleğim yok.